Bugün sizlerle birlikte tırnak yapıyoruz. Cadı tırnağı.
Parmak. Parmak.
Parmak değil o, tırnak.
Parmak kızım.
Tırnak o.
Parmaklarına geçiriyorsun ya.
Parmaklarımın içine geçiriyorum ve upuzun bir tırnak oluyor.
Ne oluyor? Tırnak, parmak, her neyse arkadaşlar.
Evet.
Hepinize merhaba. Merve ile beraber ne yapıyoruz şimdi? Daha doğrusu Merve yapıyor.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım mı?
Yapalım. Tamam. Ben bu kağıtlarımı bir şuraya yapayım. Şu kağıt var.
Kağıtlarımız, boyalarımız, belki de boyarız.
Anne, bu sana bağlı olsun mu? İstediğin renkle yapalım ya.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi önce parmakları mı yapalım?
Hangi renkle yapmak istersin? Morla yapalım mı?
Yapalım.
Tamam. Komple mi boyayayım, şekilli mi yapayım?
Bilmiyorum ki, sen bilirsin.
Hayır, sen bil bunu.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi desen yapıyoruz. Böyle cadı da çizeyim. Cadı parmağına benziyor ya.
Evet.
Çizeyim cadı.
Boya böyle içlerini.
Evet, dişlerini boyuyorum. Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Kesiyorum parçaları.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz tırnaklarını yapacağımız kağıtları biz bu şekilde boyadık.
Boyadık. Evet. Ve şimdi bantları kestim. Şimdi de annemin parmağına göre yapacağım bu sefer. Annem yapasım geldi.
İyi, hadi bakalım yap.
Eskiden ben nasıl yapıyordum ya?
Evet.
Unuttum artık, yıllar geçti.
<laughs>
Geçen sene yapmıştım ben bunu.
Evet.
Yine senin parmağın şu olur galiba.
Olur olur. Nasıl yapıyordun? Hatırlıyor musun? Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı parmaktayız. Tırnak, parmak. Halen ben bunu çözemedim. Tırnak mıdır, parmak mıdır, değil mi Merviş?
Evet arkadaşlar, ben şunların boyutuna göre yapıyorum.
Şöyle göster bakayım. Tak parmakları. <laughs> O biraz büyük olduğu için. Dur sen biraz sonra ben takarım. Bana göre yapıyor ya.
Tak tak tak.
Hadi bakalım diğerlerini de yap. Diğerlerini de yap.
Tamam. Aa, bunlar siyah arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Dur bir tane daha yapayım.
Şöyle koyalım.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Gördün mü?
Evet. Renkli renkli. Şimdi siyahlara geçtik.
Evet. Biraz şöyle yapayım.
Yap bakalım.
Şu kadar çok olur mu?
Olur olur.
Şey, biraz çok mu büyük oldu şurası?
O da bayağı büyük oldu. Bu sefer parmağımdan fırlayıp fırlayıp gidecek. Değil mi? Fırlayıp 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 gidecek.
Evet.
Şşt. Parmaktan sonra.
<laughs>
<laughs> Çok da büyük yapma ya. Evet arkadaşlar. Parmaktan sonra
Getir bakayım parmağını.
ben cadı Sinsirella.
Bak getir parmağını, parmağını, parmağını.
Ama büyük geldi. Aa, o çok büyük.
Şaka yaptım zaten. Bunu yapamam sana.
Evet. Arkadaşlar bu tamam. Bu parmağıma oldu.
Bu bakalım olacak mı? Getir. Oldu.
Evet.
Şimdi diğer.
Sinsirella. Ben cadı Sinsirella.
He.
<laughs>
Sinsirella ne be? Be ya. Ne?
Adı, cadının adı Sinsirella.
Sinsirella değil. Arkadaşlar sinsirella. Sinsirella. Ay öyle bir cadı mı var ya?
Var.
Yok.
Bu bizim cadımız.
Ha, sen cadısın.
<laughs> Evet, ben cadı olacağım.
Ha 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 ha.
Ho ho ho. Kötülerin cadısı. Kim? Takayım parmaklarımı.
Getir tak bakayım.
Tak bakayım parmaklarıma.
Hadi hepsini takalım. Bu biraz büyük mü geldi?
Tak bakalım.
Hayır hayır hayır.
Tamam. O da tamam. Bu <laughs> büyük.
Bu baş parmağı.
Ay, takamadık.
Heh, bu da mini bar. Ah. Dur, buradaymış.
Evet arkadaşlar, parmaklarımız hazırdır.
Hayır, ben de takacağım.
Ben cadılar.
Ben takacağım.
<laughs> Ya dur.
Ya ben takacağım.
Tamam tamam, bir dakika bir dakika. Ben cadılar ülkesinden gelen Sinsirella.
Hayır.
Çeşitli büyülerim olacak arkadaşlar. <laughs> Çıktı, parmaklarım çıktı.
<laughs> Ben de takayım.
Hadi sen tak.
Bana büyük geldi lan bu.
Sinsirella. <coughs> Evet, sana büyük gelir onlar. Çünkü benim parmağıma göre yapıldı. Sonra sen kendine de yaparsın ya. Küçük cadı. Küçük cadı. <laughs> Oo, hepsi döküldü arkadaşlar.
Oo.
Evet arkadaşlar.
Bu ikisi oluyor. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Şöyle koy.
Bay bay.
Evet. Bye bye. Şöyle düzelt de bir çekelim. Gördüğünüz gibi parmaklarımız hazır arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.